Hepinize selam dostlar, ben Kaan. Evet, en son bölümde şu evi yapmıştık, arkamdaki gördünüz. Ee, ben video dışında daha güzel şeylerle de uğraştım. <clears throat> Bir boğazımı temizleyeyim ufaktan. Tamamdır. Peki nelerde uğraştım? Tabii bunu siz belki başlangıçta gördünüz, belki görmediniz. Ne yaptığımı bilmiyorum o konuda. Şöyle gelin gidip bakalım. Ee, şurayı şöyle koyalım. Evet, köylü getirdim. Tabii şu an yataklar olmadığı için çoğalmıyorlar. Sadece gereken yemeği verdim. Peki bu köylerde ilk başta ne yapacağız? Şöyle ki ileride at varmış orada. İleride ben Iron Golem Farm yapmayı düşünüyorum. Evet, Iron Golem Farm yapacağım. Onun için de bana ilk önce bir gereken köylü farmı. Köylü farmı yap yapmam gerekiyor. Ee, peki o zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de köylü farmı yapıyoruz. Bize gereken malzeme aşırı fazla değil, o yüzden. Şimdi zaten bize yeteri kadar tahta, taş vesaire cam var. Ben yavaştan bu ile başlıyorum ki yün de var. yedi tane, yani envanterin üzerinde kalsın artık, yapacak bir şey yok. Uğraşmayacağım onunla. Şimdi farmı direkt tarlamın dibine yapmak mantıklı mı? Aslında mantıklı, pek bir sorun olmaz. Şurada mağara falan yoktur diye düşünüyorum. Ama burayı biraz daha düzel düzlesek daha iyi gibi ya. Dostlar aynen. Burayı düzleyelim. Farmı öyle yapalım. O zaman ben şuradan hemen küreğimi yapıyorum. Demirlerimi kullan... Artık demirleri kullanmayalım ya. Elmasa geçelim. Demir set kalayım da. Yavaştan e, malzemeler kırıldıkça elmasa geçiyorum. Evet dostlar. İlk elmas aşağımız da kürek olacak. Şöyle, evet. İlk elmas eşyamız da kürek oldu. Ya aşırı şey. Herkes gider elmas kazma yapar. Ben gidiyorum elmas kürek yapıyorum. O zaman dostlar ben şuraya kazıp geliyorum. Ha evet dostlar, şimdi ben yeri düzledim. Bir saat yapacağım. Saat hani akşama ne kadar var görmek için, çünkü yağmur başladı. E, hiç anlaşılmıyor. Ee, şöyle ki yapıya ben başlayayım da hani yağmurluk dedi. Başlasım gelmiyor ya. Yani şimdi yağmur yağıyor diye de yapı yapasım gelmiyor şu an. Aa, hava aç açsa daha iyi olacak gibi. O zaman biz şu tarlayı bir toplayalım. Bu sefer ekmeyeceğim ama tohumlarını. Dostlar şöyle ki ileride nano farmlara da geçiş yapacağım. Onu da belirteyim.
Acaba patates mi büyütürsem neyse. Buraya daha bir şey ekmedik. Arası daha büyüyen yok. Bakayım bir saate. Tam öğlen vakti diyor ya. Neyse dostlar, o zaman ben yapının temellerini atayım. Siz hani anlayacaksınız zaten ne yaptığımı. Ee, şimdi ben köylülerin yatağına etkilenmesini istemediğim için bu tarafa yapmayı düşünüyorum. Şimdi köylülerin yattığı bölge bu taraf olacak. İçerisinde üç yatak olacak şekilde bir dizayn yapacağız. Şu ağacı da bir keselim. Sonra zaten ağaçlandırma vesaire yapacağım buralara. Şimdi şöyle üçlük koydum. Sonra bir, iki, üç, üç yatak geleceğini varsayıyoruz. İki tane köy, bir tane yavru köyde. Hadi diyelim dört tane olsun. üç. Ondan sonra bakacağım ama şu yağmurun da geçmesini istiyorum ya. Şey yapabilir. Karşı engelleyebiliriz mesela bir sorun çıktığında. Şimdi sıra ise suyun akacağı konumda. Şimdi köyler düştü. Kö yavru köyler buradan böyle gel aktı. Su. Şu şekilde. Yapacağım. Harbi ben nasıl yukarı çıkacağım ya? Bir dakika. Şöyle çıkalım da. Hemen dostlar artık kazmamız da kırıldı. Elmas kazmaya da geçiş yapıyoruz. Şu yemek yiyeyim. Hızlıca bir şekilde elmas kazmamıza geçiş yaptık diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Dostlar şimdi böyle aktı. Buradan geldi bunlar. Yetişir zaten orada. Mesafesine. Heh. Şimdi şuraya bir blok daha kazalım. Sonra şöyle birkaç blok daha geriye doğru kazalım.
Şu şekilde belirtiyorum. Yani ev, köylerin geleceği yer belli olsun. Sonra şuradan da merdiven yapıyorum. Aynen şu şekilde. Şimdi şunun etrafına özel bunları koyalım. Ki belli olsun. Şimdi yatakları getirelim, bir de köyleri alalım içeriye. Köyleri nasıl alacağız? Yani o biraz daha basit. Ondan önce şu taşları vesaire koyalım. O kadar kazınca bayağı fazla taş geldi. Tabii kırık taşlar değil. Kırık taşlar yukarıya gidecek. Ha şimdi yapacağımız şey şu. Normal direkt şey tercih ederdim. Geldim bir şey tercih ederdim. Bak direkt kay rayı tercih ederdim. Kayıkla götüreceğiz. O yüzden kolayca inşa edebilmek ve kırabilmek açısından toprağı seçiyorum. Bir de iki tane kayık alacağım. Vardı zaten aynen. Şuraya geldi. Sonra şuradan şuraya kayıkla götüreceğim için kayıkla gitmemi sağlayacak ufak bir yol. Şimdi yavaştan köyleri alalım. Köyleri yavaştan götürelim. Ha siz na nasıl yaptınız lan? Yatak yok yeteri kadar. Gel. Tamam dostlar, ilk başta bu köye gidiyor. Ee, şöyle. İş istasyonları da şuraya koyuyorum. Ondan sonra yatakları da koyuyorum şu şekilde. Sonradan koyacağım. Ee, şu an başka bir şey var mı? Tabii ki de var. Su olayı taşımacılık kısmını yapacağız. Şimdi şurayı da kapatacağız sonra ve şu yapının üstünde de hayvan mob doğamayacak şekilde yapmamız lazım. Onu da şimdi şöyle crafting table'a çıkalım yukarı. Ha. Şunu yapacağız. Meşaleyi çevireceğiz hepsini. Hepsini basamak yapacağız. Ve döşeyeceğiz. Yarım blok dediğim gibi yapmamın sebebi zombi tarzı canlıların girip sorun yaratmaması için. Burada doğmamaları için. Yetmedi şurada. Neyse, o sorun o kadar değil. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz.
Şu şekilde. Sonra burada aslında normalde bu cidden öyle önemli olmadığı için normal düz ben şey yapacak yapardım. Ama slab yapacağım. Merdiven yapacağım. Ve bir tık daha iyi bir yapı yapmaya çalışacağım. Şimdi şöyle koyduk slab'leri. Sonra merdivenleri koyuyoruz. Şu şekilde. Bunu yapmamdaki tek amaç canlı girmesine. Bakın bilerekten slab'leri kullanarak yapıyorum. Tam blok kullanmıyorum. Şimdi gidip merdiven yapalım. Şu şekilde. Bir daha merdiven craft ediyorum. Şu şekilde. Şimdi sıra ışıklandırmada. Buraya şu şekilde ışıklandırma yeter. Şurada da şurada bırakmamın sebebi de buydu. Bu ve şu şekilde ışıklandırma yaptık. Burada kullanacağım şey patates olacak. Şu şekilde patatesleri ekeyim. Onlar zaten toplayıp toplayıp ekecektir. Sonra şuradan gidelim su alalım. Bir de o yerde sadece toplanabilecekleri şekilde yapacağım. Hani anasını da daha raylı mekanizmayı yapmadım. Onu sonra yapı yapacağım. Şimdi şuranın üstünde kırılabilir, konulabilir bloklarla kapatalım. En son şuraya giriyorum direkt. Şu şekilde. Hem test etmek amacıyla. Koyuyorum suyu. En sonun dediğim şekilde varıyor mu? Bakıyoruz. Aynen vardı. Şimdi burada zombi doğmayacak şekilde ışıklandırmayı yapalım. Merdivenleri falan. Tamamdır. Sonra ve zombi girmeyecek şekilde şuraya koyduk. Koyduk, yeterdir. Buranın tepesi tamam. Şimdi yapımı, yapmam gereken tek şey gereken sayıda yatak alıp yatak koymak ve bir de şuradaki deliği kapatmak. Buğday kullanmayacağım. Buğday kullanmama sebebindeki asla neden de zaten belli. Şimdi şu bu büyüyen patatesleri toplayalım. Daha fazla dikelim.
Şurada büyümüş, tamamdır. Şu şekilde topladıklarımı dikeyim. Ekeyim ya da neyse işte. Kim ne demek isterse ya da T D K'ya göre nasıl uyumluysa. Şimdi bu elli tanesini de oraya ekelim. Orada büyüsün. Büyümeye başlasın daha doğrusu. Şu şekilde. Hatta kayayı da kıralım. Biri şey yaptım. F üç B'ye tıkladım. İş kazansın onlar. Tamamdır. İkisi iş kazandığına göre. Bakalım be. Zümrüt başına ekmek gayet iyi. Buğdayı, buğdayı da direkt zümrüt olarak satmak aşırı iyi yine de. Şimdi yapacağım şey yatak. Bir de şuraya bir toprak eksikmiş. Onu da koyalım. Şu şekilde yatakları koyduktan sonra da hiçbir sorun kalmayacaktır. Bakın giremiyor. Ama yavrular da direkt aşağı düşüyorlar. O şekilde avantajlı bir yapı bu. Şöyle koyacağım. Buraya koyamıyorum çünkü. Buraya normal şimdilik giriş çıkışımızı kolaylaştırmak amaçlı slab koyacağım. Şöyle tam blok olacak şekilde. Bunlar büyü, büyü, bu besinler büyüdükten sonra toplayıp çoğalacaklar. Şu şekilde envanterimizi boşaltalım. Hazır dostlar, gece olmadan şunları da dikelim. Şöyle dikeceğim. Burası komple artık buğday tarlası olsun diye. Patateslerin hepsini kırıyorum. Şurada birkaç tane ekin toplarsam da buraya yetecek gibi görünüyor. Ve tamam, yetti. Şimdi burada tamamen büyüyene kadar toplamayacağım. Bir sonraki, şimdi uyuyalım bir gündüz olsun, bir de etrafı da ışıklandıralım. Etraf çok karanlık. Dostlar şimdi tamamdır. Şu an şey yaptım. Ektim şuraya. Şimdi sırada da şuraya patatesleri ekelim. İlk önce. Dostlar şimdi bu tarla komple büyümeden ben toplamayacağım. Bunu da söyleyeyim. Yani abi topla topla diyeniniz illaki olacaktır. Onu da baştan belirteyim. Sonra bakayım köyler iyi durumda.
Ondan bir buğday at, atmak lazım ya. Bir bir yerlerden zombi sesi geliyor. Bir girelim bakalım aşağıya bölge. E, buralardan gelmiyor. Tamamdır. Onlar şey yapar. Hatta biz de bir ekmek yapalım. Üstlerine atalım. Hızlandıralım işi. Şu şekilde onların işini hızlandıralım. Hatta şuradaki diğer buğdayları da alalım. Bunların hepsine ekmek yapalım. Atalım üstlerine. Zaten yeteri kadar buğdayımız var bizim. Şimdi hemen gidelim. Boğuk oldu bir tanesi. Buradan köylere de ekmeği atalım. Alsınlar. Buğday kullanmıyorsunuz siz. Şimdi şuradan çıkalım dışarı. Buğday ekmeyecek. Sadece patates kullanmalarını istiyorum. Nedense hem yenilebilen bir şey olduğu için direkt çiftleşme daha kolay. Öbür türlü havuç da kullanabilirim ama havucum yok. Şimdi ışıklandırma yapalım ilk önce. Burası iyi. Hatta şuraya da bir tane ışık atılır. Şuraya da atılır. Yeter yani. Bu burası iyi. Dışarıyı yapalım şimdi. Bence şu şekilde ışıklandırma atılabilir. Sonra bu evin şu bölgelerine, hani iç bölgelerine şu şekilde, şu şekilde en, en azından az bir şey ışıklandırılabilir. Şu yeme ekmeği elma diye. O zaman dostlar ne yapmış olduk? Bir tane köylü farmı yapmış olduk. Ee, bu video bu kadardı. Bayağı bir uğraştım yine. Yani video çekmeye saat dokuzda başladım. Şu an öğleden sonra saat bir. üç dört saatlik uğraşmış bulunmaktayım. Ben videonun boyutunu da şu an ekrana yansıttım. Ne kadar büyük gigabyte render ay, kayıt aldığımı görmüşsünüzdür. O zaman gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sadece kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olur, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.